Burada bir arkadaş var ama bak buraya kadar gelmiş. Ona hatalı olduğunu anladı ve kafayı buraya gömdü. Bak görüyor musun krallığı? İşte krallık budur abi. Yolu kapatmamak için kafayı buraya gömdü ve yolun geçmesini bekliyor şu an. Tebrik ederim. Boş bir vakitte de oradan çıkacak abi. Tekrar dönüp gidecek böyle.
İşte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Davranış yaptığın için. Allah ne oluyor lan? Oha zıplıyoruz. Kaçak TV'ye döndük, lanet olsun. Taktık ben oraya doğrusu herhalde. Etsinler mi abi?
Abi vallahi etsinler ya.
Abi niye titriyorsun sen? Seni hoplatıyorlar.
Niye hoplatıyor? Tövbe estağfurullah.
Bayağı hoplatıyor. Arkan hopluyor.
<laughs> Hani <laughs> ben de hoplamıyor bir şey.
Kaça hoplattılar abi. Ben bunu yazarım bak. Bunu da yazın.
Abi öyle bir şey yok. Oraya kes. Oraya kes. Öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Oraya kes.
Bir tarafı bekleyelim abi. Onlara birazcık yol vereyim. Bak herkesten motor çalıştırma sesi geliyor. Gıcık gıcık böyle. Saçma sapan iş ya. Neyse biz imdat sesiyle tekrardan zevke <laughs> mutlu olalım. Tövbe estağfurullah. İndiriyorum abi. Kaldırıyorum abi. İndiriyorum abi. Kaldırıyorum abi. İniyor. Kalkıyor. İniyor. Kalkıyor. Neyse inik kalsın abi. Kalkık sıkıntı olabilir. Araba ileri falan kaçabilir yani. Kalkık o yüzden sıkıntı olabiliyor. Evet. Evet şurayı sal bir şey demememe rağmen adama ne oluyor? Adamın koyuyorlar ha. Oo Türk de bir arkadaş, lastik yazıları siyah değilmiş ama pek üzülmedim. Evet. Allah bana gelme. Bana gelme. Bana yaklaşmayın. Evet bak dedim ve gitti işte. Bakanın taktiklerini kullanmak önemli abi. Bir şey mi oluyor? Böyle diyeyim. Bana yaklaşmayın diyeyim. O tehlike gidiyor. Süper bir şey. Buradan Sayın Bakanımıza da sevgiler. <laughs> Bundan sonra kanala bir hafta falan video gelmezse alınmışımdır kesin. Kesin gitmişimdir abi. Hatta şu an alınıyorum falan değil mi? Direkt.
Bana yaklaşmayın.
Gene de ben arkayı düşünerek gittiğim için geride kalanları da düşünüyoruz. İşte en büyük hatayı da burada yapıyoruz. Aslında geride kalanları düşünmesek hayatımız boyunca hep daha mutlu insanlar olabilirdik. Oo kaç kişiyi solladım. Abo! Abo! Kaç kişiyi solladık. Vay yavru vay. Vay anasını be. Üf, ta nereye geldim? Abi ta nereye? Oğlum kaldırım ağzımıza sıçtı. O nasıl bir kaldırım lan? Osman abi. Oo, Osman abi tut. Vallahi kafasına gazoz attım. Açtım, uçtum. Abo. Ama bizim Türkler için, özellikle benim için büyük bir sorun. Korna sesinin gelmesi lazım. Yok. Şuna bak, yok ya, yok, çalmıyor. Seni kodlayan adamı s**eyim ben. Böyle bir şey yok ya. Ulan 1.37 uyumsuz gibi geliyor. Hani oluyor yine, sıkıntı yok. Bak yapan yapmış ama ben kendime göre uyarlayamıyorum. Selam olsun abi. Korna çalamıyorum. Dur havalı çalayım sana. Darari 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 darari. Oldu mu? Ben
Başla.
oyunun sesine gıcık oldum abi. Vallahi gıcık oldum. Böyle saçma bir şey yok. Tabela senin a**ına koyayım. Seni oraya dikeni s**eyim ya. Abi sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum. Şu anda görüp görebileceğim sert Traktör düt düt. Bak korna çalmıyor. Düt düt diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hop lan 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 devrileceğim oğlum. Abo 20'ye gittim ben. Haydi harbi 20. Senin çalıştırma sesini s**eyim. Böyle bir şey yok ya. Abi tam böyle toprağın çıtırtısına dalıyorsun, oradan bir ses geliyor. Kır kır kır. Ananın a**ı. Allah Allah. Kim yapmış bu sesleri? Trax MP, ben böyle bir şey hafta oldu da bir ay oldum tam bilmiyorum da 3 hafta bir ay civarı bekledik işte. Ama sonuç bu abi bak. Çalmıyor, çalmıyor, çal çal çalmıyor. Hani şey yazıyorsunuz işte, hiç kimse gazozcu düt, o ne yapıyor lan? Hani yorumlar geliyor, hiç kimse aşağı yazmış gazozcu düt veya hiç kimse gazozcu yazmış, aa bu da 20'a gidiyor. O tarz yorumlar geliyor. Onlar çok hoşuma gidiyor. Ne yapıyorsun lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Dayı manyak mısın? Öyle de bir geliş yok, seri katil gibi. Aynı ona döndü hani zamanda diyordum ya ben düt diye, bak ileri görüşlüymüşüm. Şimdi korna yok. Mecbur düt diyeceğiz.